Birlikte öğrendik seninle avucumuzun yüreğini çarpan kuşa sevgiyi. El ele duyduk kumsalda denizin milyon yılda yonttuğu taşa sevgiyi. Tırtılları tanıdık seninle baharda. Tırtılken daha sevmeyi öğrendik. Sevgiden üreyen kelebeği. Toprağı evi, evimiz gibi sevdik seninle. Birlikte sevdik kuru toprakta ev küren köstebeği. Köstebeğin de toprağına, taşına, tırtılından kelebeğine, kuşuna el ele sevdik bu dünyayı. Acısıyla, sevinci, sevinciyle sevdik. Yazıyla, kışıyla sevdik. Köy köy, ülke ülke, gökler gibi sardı dünyayı. Yağmur gibi sızdı dünyaya. Dünya, dünya kadar oldu sevdiğimiz. El ele büyüyüp, el ele dirdik. El ele derip insana verdik. Verdikçe çoğalan sevgimizi. El ele büyüttük sevgiyi Bülent Ecevit'in bir şiiriydi. Ruhu şad olsun.